Değerli kardeşlerim, bugün okullarımızda sizlerin gerek hijyen, gerek güvenlik konusunda endişelerinizin, sıkıntılarınızın olduğunu da gayet iyi biliyoruz. Gönlünüz rahat olsun, okullarımızın güvenliğini ve temizliğini de İBB olarak biz yapacağız. Biz üstleneceğiz. Ve yavrularınıza tıpkı evinizdeki gibi güvenli bir ortamı biz tesis edeceğiz. Sizin bu endişelerinizi, kaygılarınızı tamamen gidereceğiz ve çocuklarımız çok daha sağlıklı bir ortamda inşallah geleceğe güvenle bakacak. Evlatlarımız, yavrularımız çok daha konforlu bir şekilde dertsiz, endişesiz bir İstanbul'da yetişecek. Ve 1 Nisan'dan itibaren de sizleri asla yalnız bırakmayacağız. Milli ve manevi değerlerimizi önceleyen aile dostu. Aile dostu bir belediyecilik anlayışıyla her anınızda hep yanınızda olacağız. Bundan önce öyle yaptık. Bundan sonra da öyle yapacağız. 0-6 yaş arası yavrularımız artık sadece anneleriyle değil, babalarıyla da ücretsiz seyahat edecekler. İlk öğretim çağındaki yavrularımız toplu ulaşımdan ücretsiz faydalanacak. Ücretsiz. Ve orada annelerimizi iş sahibi yapacağız. Gençlerimizi yeni işyerleri paylaşımlı ofislerle birlikte geleceğe daha güvenle bakacağı bir ortamı tesis edeceğiz. Öğrencilerimize eğitim destekleri, sermaye destekleri vereceğiz. Hülasa Büyük İstanbul ailesinin bir evladı olarak bu ailenin birliğini, beraberliğini, varlığını güçlendirmek için bizler gece gündüz çalışan tarafta olacağız. Tüm İstanbul aşıklarını hayal ettikleri o aziz İstanbul'a, güzel İstanbul'a sizlerle birlikte kavuşturacağız. İşte bugün İstanbul'umuz maalesef değerli kardeşlerim bu duygusuz ve beceriksiz yönetim altında çok zaman kaybetmiştir. İstanbul'un 5 yılı ziyan edilmiştir, heba edilmiştir. Kadınlarımızın emekleri boşa çıkartılmış, gençlerimiz bir ikbal uğruna harcanmıştır. Ama önümüzde İstanbul'u yeniden emin ellere, ehil ellere teslim etmek, yeniden şahlandırmak için çok büyük bir fırsat var. Aslında seçim yapmak Vatandaşımız için çok kolay olacak. Çünkü bir tarafta İSMEK'i yok ederek İstanbul'un kadınlarına ihanet edenler var. Diğer tarafta kadınlarımızı el üstünde tutan İstanbul'un geleceğinde söz sahibi, hak sahibi yapmak için seferber olanlar var. Bir tarafta vaatleriyle umut tüccarlığı yapıp gençlerimizin, kadınlarımızın umutlarını tüketenler var. Diğer tarafta gençlerin İstanbul'u için koşanlar var. Bu seçimde ya sağlıksız binalarda deprem korkusuyla beklemeyi ya da kentsel dönüşümle huzur içerisinde yaşamayı seçeceğiz. Bu seçimde 5 yılda 5000 konutu bile dönüştüremeyenleri ya da astım felaketinde 3 ayda 11 ilde 180 bin konutun inşasını başlatanları seçeceğiz. Bu seçimde ya milletin kaynaklarını çarçur edenleri ya da bizim gibi İstanbul'a her alanda 365 milyar lira yatırım yapanları seçeceğiz. Biz kararlıyız. Biz Beykoz için bundan önce nasıl Murat Aydın Başkanımla el ele verdik çalıştıysak bundan sonra da Beykoz'umuzun marka değerine değer katmak için canla başla çalışacağız. İSMEK ve Beysem gibi güzide kuruluşlarımızın artması için çalışacağız. Ve 31 Mart akşamına kadar durmayacağız. Milletimizin her anında hep yanında olacağız. Ben sözlerime son verirken şunu da özellikle ifade etmek istiyorum. 7 Mart'ta başta siz değerli hanım kardeşlerimiz olmak üzere çocuklarımıza, gençlerimize, büyüklerimize çok özel müjdelerimiz olacak. Ben o gün hepinizi ekranların başına davet ediyorum. Ve şimdi son söz, hep birlikte diyoruz ki geliyoruz işte halkın gücüyle, yapacak iş çok, başka İstanbul yok. Nisan gelecek, dertler bitecek, bir muradı var bu şehrin, yüzler gülecek diyorum. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyor. Allah'a emanet ediyorum. Sağ olun, var olun.